Hanımlar, beyler, sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Üroloji uzmanı operatör doktor Cüneyd Sevinç şu anda yayın konuğum. Temiz biyopsiyi konuşacağız. Perinal füzyon biyopsi de deniyor ama temiz e, biyopsiyi konuşacağız bugün hocamla.
Evet.
Hocam hoş geldiniz, iyi sabahlar olsun.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. İyi sabahlar, iyi yayınlar.
Çok güzel bilgilerle geliyorsunuz her zaman buraya.
<laughs> Çok teşekkürler. Çok teşekkür ederim.
Hep yeniliklerle. Hemen prostat biyopsisi neden yapılır diye başlayalım.
Evet. Prostat kanseri şüphesi olduğunda tanı koymak amacıyla prostat biyopsisi yapılması lazım. E, kimlerde bu şüphe olur? Rutin araştırmalar sırasında P S A dediğimiz bir kan değeri var. Bu kan değeri erkeklerde en iyi tümör gösteren kan tahlillerinden bir tanesi. Bu kan tahlili yüksek çıktığında prostat kanseri şüphesi oluşur. Ya da üroloğun yaptığı parmakla muayene, hastaların biraz sevmediği bir muayene, rektal muayenede eğer bir şüpheli durum varsa prostat kanseri şüphesi olur. Bu şüphe varken de biyopsi alıp e, kanser var mı yok mu görmek lazım ki prostat kanseri her altı erkekten birinde görülen, yani yüzde on beş sıklıkta toplumda görülen e, en sık görülen kanserlerden bir tanesi akciğer kanseriyle beraber.
Beraber değil mi hocam ikisi?
Evet.
Evet.